Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vetlu aleyhim neba Nuh. İz gâle li kavmihi ya kavm. İn kâne kebura aleykum makami ve tezkiri bi ayatillah fe'alallahi tevekkeltu feecmi'u emrakum şurakâekum ثُمَّ لَا يَكُنْ أَمْرُكُمْ عَلَيْكُمْ غُمَّةً ثُمَّ اقْضُوا إِلَيَّ وَلَا تُنْظِرُونَ. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Allahu Teala parantez açıyor anlattığı mücadelelerin, yani hayat mücadelesinin, insanın iç dünyasındaki iman ve küfür mücadelesinin, sonra Müslümanlarla gayrimüslimler arasındaki maddi manevi mücadelenin bir örneğini önümüze koyuyor. Hem de gerçekten uzun bir örnek. Nuh Aleyhisselam. Uzunca yıllar bu mücadeleyi yaşamış. Ne duruma gelmiş? İşte bu ayet bize bunu haber veriyor. Yani mücadele bir noktada restleşmeye dönüşür ve o nokta neresidir? Nereye kadar varabilir? İşte Nuh Aleyhisselam'da biz bunu görüyoruz. Burada aziz müminler, bir, müminin tavrı, iki, müminin Allahu Teala ile arası bize haber veriliyor. Nuh Aleyhisselam'da biz bunu en üst seviyede görüyoruz. Allah'la arasındaki muhabbetin, bağın, güvenin ne kadar yüksek olduğunu görüyoruz ki işte bu bizim için bir hedeftir. Diyor ki Nuh Aleyhisselam, وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ Nuh. Onlara Nuh'un haberini anlat. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dönük bir cümle burası. Onlara kime? Yani Mekkeli müşriklere ve ta kıyamete kadar olacak, gelecek bütün insanlara Nuh'un kıssasını anlat ve anlatın diye. Peki Nuh Aleyhisselam geçmiş dönemde yaşamış bir topluluğun peygamberi. Allahu Teala yine kitabında ve likulli ümmetin rasul buyuruyor. Yunus Suresi 47. ayetinde burada gelmişti. Her ümmete, her topluma biz bir peygamber gönderdik. İşte aziz müminler, hani bütün peygamberler Orta Doğu'dan çıkmış, peygamberler İsrailoğullarına gönderilmiş ya da işte Araplara gönderilmiş. Demek ki bu insanlar aymaz insanlarmış ki Allah bunlara peygamber göndermiş diye bir cümle isabetli değil, doğru değil. Allahu Teala buyuruyor ki biz her topluma gönderdik. Afrika'ya da gönderilmiştir. Amerika'nın yerlerine de gönderilmiştir peygamber. Çünkü bu cümleden biz bunu anlıyoruz. Her topluma, her ümmete peygamber gönderdik. Ha Allah bize onlara haber vermemiş. Onların durumlarını anlatmamış, gerek görmemiş. Neyi anlatmış? 25 tane peygamberden haber vermiş ve bunun içerisinde 8-10 tanesiyle ilgili detaylı bilgi vermiş. İşte bu detaylı bilgi verilenlerden birisi de Nuh Aleyhisselam.
Burada 4 ayetle anlatılır. Sonra Hud suresinde 13 ayet boyunca bundan sonra gelecek Allahu Teala Nuh Aleyhisselam anlatacak. Yine Araf suresinde gelmişti. 6 ayetle de orada Allahu Teala bize Nuh Aleyhisselam'ı kısmen anlatmıştı. Peki niye burada bu kadar, orada o kadar, bir başka yerde de yine Allah'ın takdir ettiği kadar geliyor? Buradan biz şunu anlıyoruz aziz müminler. Buradaki konu bağlamında Nuh Aleyhisselam'ın hayatından bir örnek alıyor Allahu Teala, getirip önümüze koyuyor ve diyor ki ey müminler, şu örnek üzerinde biraz kafa yorun. Şimdi örneğimizi alıyoruz aziz müminler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam çok bunalmış, daralmış ve Rabbimiz ona Nuh Aleyhisselam'ı gönlüne teselli olsun diye anlatmış ve anlatmasını istemiş. Öğrenmenin en etkili yolu neymiş aziz müminler? Öğretmekmiş. İnsan anlatınca, insan öğretince ne yaparmış? Öğrenirmiş. İşte Allahu Teala Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve Müslümanlara bugün Gazze için yüreğimiz yanıyor değil mi? Bugün Doğu Türkistan için yüreğimiz yanıyor. Bugün Keşmir için yüreğimiz yanıyor. İnsanlar acılar içinde kıvranıyorlar. İşte Allahu Teala'nın anlattığı bir hakikat. 1000 yıl gibi uzun yaşamışlar ve bu uzun yıllar içerisinde de Nuh Aleyhisselam'a çok çile çektirmişler. Ama diyor ki Allahu Teala, bakın halleri ne oldu? Bakın sonları ne oldu? Nuh Aleyhisselam onlara nasıl bir rest çekti? Bu resti çekmedikten sonra aziz müminler biz peygamberlerin yolundan gidemiyoruz demektir. Bir kere müminin konumlandığı yer doğru yer olacak. Yani mümin arada durmayacak. Mümin kafirlerin yanında olmayacak. Mümin hak ve hakikatin, yani Allah'ın yanında olacak. Hani biz İbrahim Aleyhisselam'dan biliyoruz biz bunu. O gagasında bir damla su götüren kuş diyelim, yine ağzında bir damlacık su götürmeye çalışan karınca diyelim, fark etmez. Ama ne diyorlardı? Safımız belli olsun, tarafımız belli olsun. Bir Müslümanın tarafı Allah'tan yana olmalı. Ben Allah'tan yanayım deyip de dilimizle, hal ve hareketlerimizle, eylemlerimizle, yapıp ettiklerimizle batıldan tarafı duruyorsak biz iki defa günah işliyoruz demek. Bir, dilimizle yalan söylediğimiz için, iki, yapıp ettiklerimizin İslam hanesine yazıldığı için. Ve devam ediyor Rabbimiz. Gâle iz gâle li kavmihi, şöyle demişti ya Nuh Aleyhisselam, yani şöyle dediğini anlat onlara. Ya kavm, ey kavmim, İn kâne keburu aleykum makami. Şimdi bunu ne zaman söylüyor aziz müminler? 950 yıl anlattıktan sonra söylüyor. Çünkü bundan sonra ipin ucu kopacak. Bundan sonra azap gelecek. Şimdi Nuh Aleyhisselam tam, tam netleştiriyor durumu. Diyor ki ey kavmim, eğer benim konumum, makamım, durduğum yer Benim varoluşum, benim duruşum sizin hoşunuza gitmiyorsa. Bu bir. İkincisi ve tezkiri bi ayatillah. Benim size Allah'ı anlatmam, benim size Allah'ı hatırlatmam yine hoşunuza gitmiyorsa. Allah iki türlü anlatılır aziz müminler. Biri hal diliyle anlatılır, biri kal diliyle anlatılır. Hal dili dediğimiz görüntümüzdür, yaşantımızdır, tavır ve davranışlarımızdır. Kal dili dediğimiz kâle kelimesinin arkasından gelen bir anlamdır, dille anlatılmaktır. Yani ezanı duyduğunuzda rahatsız oluyorsanız, tesettürlü birini gördüğünüzde kırmızı görmüş boğaya dönüyorsanız, sakallı birisini gördüğünüzde canınız sıkılıyorsa, Allah'tan, kitaptan, Kur'an'dan, sünnetten, hadisten bahsedildiğinde moraliniz bozuluyor, canınız sıkılıyor, konuyu değiştirmek istiyorsanız diyor Nuh Aleyhisselam kavmine. Hani ben 950 yıl anlattım, şimdi diyor hadi gelin bir durumu netleştirelim. Nerede duruyorsunuz? فَعَلَى اللّٰهِ tevekkeltu. Ben Allah'a kesinlikle tevekkül ettim. Ben Allah'a güvendim. Ben Allah'a dayandım. Ben Allah'ın yanındayım. Siz kendinizi nereye konumluyorsunuz? Hele onu bir bana bir söyleyin. Şimdi aziz müminler, bir durduğumuz yer vardır, bir de olduğumuz yer vardır. Durduğumuz yer belki Kabe'nin yanıdır. Ama olduğumuz yer neresi? İşte Nuh Aleyhisselam diyor ki benim durduğum yerde, olduğum yerde Allah'ın yanıdır. فَعَلَى اللّٰهِ tevekkeltu. Şimdi bakıyoruz Ebu Cehil'in durduğu yer neresiydi aziz müminler? Peygamber Efendimizin yanı değil mi? Kabe'nin yanı. Ama olduğu yer neresiydi? Şeytanın yanında vardı o. Oluşu, varoluşu, tüm gayreti şeytan aleyhillanenin hizmetindeydi. O zaman bizim işte bu beldede yaşıyor olmamız, burada var olmamız, burada olduğumuz anlamına gelmez. Şimdi biz İsrail mallarını boykot ediyoruz değil mi? Niye? Çünkü biz varoluşumuzla, duruşumuzla Allah'ın yanındayız diye, Filistinlerin yanındayız, kardeşlerimizin yanındayız diye. Dolayısıyla birileri de başka bir şeyler yapıyor. Onlar da şu mesajı veriyorlar. Biz de İsrail'in yanındayız. Bakınız ama yan yanayız, aynı mahalledeyiz, aynı köydeyiz, aynı kasabadayız. İşte Nuh Aleyhisselam فَعَلَى اللّٰهِ tevekkeltu diyor. Ben Allah'a tevekkül ettim. فَاَجْمِعُوا اَمْرَكُمْ. Bütün işinizi, gücünüzü bırakın ve bu işe odaklanın. شُرَكَاءَكُمْ. Bütün ortaklarınızı da toplayın. Tek işiniz bu olsun.
Neymiş? ثُمَّ لَا يَكُنْ أَمْرُكُمْ عَلَيْكُمْ غُمَّةً. Sonra da yaptığınız iş içinize dert olmasın. Ya acaba doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum diye de diyor dertlenmeyin. Var gücünüzle gayret edin, çalışın, tüm imkanlarınızı seferber edin. ثُمَّ اقْضُوا اِلَيَّ وَلَا تُنْظِرُونَ. Beni bitirmek için, beni mahvetmek için, beni yok etmek için var gücünüzle çalışın. ثُمَّ لَا تُنْظِرُونَ. Bana sakın göz açtırmayın diyor. Ne kadar adamınız varsa toplayın, gayret edin. Tüm işinizi gücünüzü bırakın, bu işe yoğunlaşın. Ne kadar imkan varsa kullanın. Hani hile, hurda, desise, yalan, dolan, iftira ne varsa elinizden ne geliyorsa yapın. Bana da diyor sakın fırsat vermeyin. Nefes aldırmayın. Ve ثُمَّ لَا يَكُنْ أَمْرُكُمْ عَلَيْكُمْ غُمَّةً. Ya acaba doğru mu yanlış mı yapıyorum diye de diyor içinizden tereddüt geçirmeyin. İşte aziz müminler. فَعَلَى اللّٰهِ تَوَكَّلْتُ cümlesi işte sonrasında gelen bu cümlenin temelidir. Bir insanın Nuh Aleyhisselam'a iman etmesi, Nuh Aleyhisselam'ı peygamber olarak kabul etmesi temelde neyi gerektirir? Allah'a tevekkül etmeyi gerektirir. Allah'a tevekkül etmek ne demektir? Tüm varlığıyla, bütün dünya karşısında olsa da Nuh Aleyhisselam gibi durabilmektir. Hani karşı taraf istediği kadar hile hurda yoluna başvurur. İstediği kadar güç toplar, istediği kadar saldırır. Bugün görüyoruz biz bunları. Ama bir müminin Allah'la olan arası, Allah'la olan bağı sağlam olduktan sonra işte duruşu nedir? Nuh Aleyhisselam'ın duruşudur. Ve biz yine Taha suresi 72. ayetinde bu görüyoruz ki قَالُوا لَنْ نُؤْثِرَكَ عَلَى مَا جَاءَنَا مِنَ الْبَيِّنَاتِ وَالَّذ۪ي فَطَرَنَا فَاقْضِ مَا أَنْتَ قَاضٍ اِنَّمَا تَقْضِي هَذِهِ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا. Ki sihirbazlar ne diyorlardı Firavun'a? Bizim hakkımızda istediğin kararı ver. Çünkü senin kararın sadece dünyada geçerlidir. فَاقْضِ مَا أَنْتَ قَاضٍ. Karar mı vereceksin, hükmedeceksin, bir şeyler yapacaksın. Bil ki diyor sadece ve sadece dünyadadır senin hükmün, senin gücün, senin saltanatın. Ve biz yine aziz müminler Hicr suresi 66. ayetinde işte Nuh Aleyhisselam'ın geldiği noktanın Lut Aleyhisselam'ın geldiği noktayla aynı olduğunu görüyoruz. Rabbimiz orada da bize şunu haber veriyor Lut kavmi için. وَقَضَيْنَا اِلَيْهِ. Biz ona vahyettik, haber verdik. Kime? Lut Aleyhisselam'a. ذَٰلِكَ الْاَمْرِ. Bu talimatımızı, bu kararımızı biz ona haber verdik. اَنَّ دَابِرَ هَؤُلَاءِ مَقْطُوعٌ مُصْبِحِينَ. Sabaha karşı kavmin işi bitirilecek. Kavmin kökü kesilecek. Kata'a kesilmek demektir. Biz ona haber verdik. İşte 950 yıldan sonra Nuh Aleyhisselam'ın geldiği noktada burası. Şimdi Nuh Aleyhisselam netleştiriyor aziz müminler. Hani bir hüküm var, Allah'ın bir hükmü var. Eğer diyor bir toplumda tevbe edenler, terk edenler, istiğfar edenler olduğu sürece Allah o toplumu helak etmez. İşte Nuh Aleyhisselam diyor ki neredesiniz? Ne taraftasınız? Ne yandasınız? Şunu bir netleştirelim. Ve netleştikten sonra da Allahu Teala ey Nuh hadi bakalım binin geri kalan. Net olarak kendisini konumlandıran, nerede olduğunu belli edenler artık onlar helak olacaklar. Ve bir diğer ayet-i kerimesinde Araf suresi işlemiştik bunu, 195'te de şöyle buyuruyor Rabbimiz. أَلَهُمْ أَرْجُلٌ يَمْشُونَ بِهَا أَمْ لَهُمْ أَيْدٍ يَبْطِشُونَ بِهَا أَمْ لَهُمْ أَعْيُنٌ يُبْصِرُونَ بِهَا أَمْ لَهُمْ آذَانٌ يَسْمَعُونَ بِهَا قُلِ ادْعُوا شُرَكَاءَكُمْ ثُمَّ كِيدُونِ فَلَا تُنْظِرُونَ. Onların elleri mi var ki tutabilsinler? Onların gözleri mi var ki görebilsinler? Onların kulakları mı var ki duyabilsinler? Onların ayakları mı var ki yürüyebilsinler? Diyerek Rabbimiz ne yapıyor? Tüm bu imkanlarımızı derleyip toplayıp düğümlüyor, bağlıyor. Artık iş bitti diyor. De ki onlara قُلِ ادْعُوا شُرَكَاءَكُمْ. Tüm dostlarınızı toplayın. ثُمَّ كِيدُونِ فَلَا تُنْظِرُونَ. Aynı buradaki hitap. Sonra da ne kadar hile, tuzak, yalan, dolan, iftira ne varsa diyor hepsini toplayın, sarf edin, yapın, فَلَا تُنْظِرُونَ. Bana da göz açtırmayın diyerek yine bir başka peygamberin hayat hikayesini Allahu Teala buradaki ayetle birleştiriyor. Demek ki aziz müminler, hayat böyle bir şey. Ama Nuh Aleyhisselam işte bu mücadelede, hayat mücadelesinde örnek. Rabbim bizleri Nuh Aleyhisselam'ın yolundan gidenlerden eylesin. Yüce Allah bizleri hakkı, hakikatı, doğruyu, dürüstlüğü tercih edenlerden eylesin. Rabbimiz ki diyerek, keyd diyerek Rabbimizin anlattığı tüm hilelerden, desiselerden, yalan dolan iftiradan bizleri muhafaza eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.